Bakın arkadaşlar, Elisa Su ne yapıyor? Gördünüz mü? Açmış orayı karıştırıyor. Elisa Su ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? Attın mı? Döktün mü onları? Kızım hep karıştırmışsın orayı. Ne yaptın? Döktün mü? Niye döktün onların hepsini? Nereden aldın onları? Nereden çıkardın? O dolaptan mı aldın hepsini? Yaramazlık mı yaptın sen?
O zaman 9-10 yaşlarında, 13 yaşlarında bu çocuklara yapmışlar.
Ne yapacaksın onları? Niye çıkardın? Ne yapacağız şimdi biz onları?
O kız çocuklarında yaklaşık 30 yaşında. Ve bu çocuklarda genital kanser yok aşılanan grupta.
Topla hadi, topla geri. Ha, koy üstüne.
Ama aşılanmayan o dönemde aşılamadıkları çocuklarda birden prekanseröz lezyonlar var.
Koy üstüne, karıştırma daha. Bak bak yine çıkartıyor. Bak bir şeyler çıkartıyor bak. Ne yapıyorsun?
Ve kanser var. Dolayısıyla aşının koruyuculuğu ülke genelleriyle elimizde Dolayısıyla aşıyı
Niye karıştırıyorsun oraları? Onu da koy içine, koy onu da koy içine. Topla hadi onları geri.
çünkü şundan çocuklar 9'dan 13 yaş oluşabilecek
Hayır atma atma. Hayır olmaz. Koy hadi üstüne. Koy, aferin yapacağız. Üstüne koyacağız.
bağışıklık oradan güçlü olmalı.
Aferin. Hadi onu da koy.
Çünkü bizim yaşımızda eğer güçlü bir antikor oluşmuyor.
Koy bakalım üstüne, toplayalım.
Dolayısıyla bu koruma
Koydun. Aferin sana. Hop bunu da koyalım üstüne. Bunu da koy üstüne. Bunu da koy.
13 yaşındaki çocuklarımıza
Evet bunu da koyduk. Onu da koy. Elindekini de koy.
Dolayısıyla
Ah olmadı. Bir daha dene bakalım.
hanımları koruyacak.
Bir daha koy.
Bu antikorlar
Heh. Koyduk. Evet çok güzel oldu. Hadi bunu geri yerine koyalım mı? Hayır onu oynayamazsın. O deterjan. Ha, onu da mı koyacaksın? Ha? Aferin bak onu da topluyor Elisa Su. Bunu da koyalım. Koyduk. Bunu da koyduk. Bunları da bunun üstüne koyalım böyle. Dur koyalım. Bunu da bunun üstü çek eline üstüne koyduk. Topladık işte. Oldu mu? Kaldıralım artık. Nereye koyacağız onu? Böyle her şeyi dağıtmış. Bakar mısınız? Gelmiş dolabı karıştırıyor. Elisa Su daha ne yapacaksın orada? Hayır hayır alınmaz. Olmaz. Hayır no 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 no. O da çöp. Aa, pis çöp pis. Aa, çöp pis. Ona çöp atıyoruz değil mi? O. Kendini mi görüyorsun orada? Ah, orada sen mi varsın? Evet o çöp, o pis, o pis. Ona çöpleri atıyoruz biz. Bırak hadi onu. Hadi koyalım yerine koyalım gel. Gel hadi anneciğim. Hayır bırak onu, yıkacaksın kız. Arkadaşlar bakar mısınız? Elisa Su yaramazlık peşinde. Bunu da koyalım yerine. Bunu da almışsın oradan. Ne yapıyorsun bakalım sen?
Hayır, karıştırma oraları. Hadi koyalım geri yerine. Hadi kalk. Kalk gel. Kalktın mı? Gel hadi.
Çok keyifleri kaçıyor.
Ha bak, bir de içine giriyor. Bak bak. Bakar mısınız? Şuna bakın bak. Kafası çarptı. <laughs> Kafası çarpmasa içine girecekti. Bir de tutunuyor, içine giriyor. Ne yapacaksın? O dolabın içine girilir mi?
Ama bir seferde
Hayır o çöp. Pis kapat. Hayır. Elisa su olmaz. Hadi gel. Gel gidelim. Odaya gidelim.
ikinci bir seans ama
Hadi gel, tut elimi. Elimi tut. Tut elimi.
mutlaka sıfır
Tut elimi anneciğim. Onları da yerine koyalım. Bunları da kaldıralım yerine, tamam mı? Bunları da böyle içine koyalım. Bunları da böyle koyduk içine. Hadi gel kapatalım. Gel kapat. Kapat burayı, kapat. Kapat bakalım. Kapat. Kapat. Aferin sana. Kapattın. Aferin. Açtın mı? Hadi kapat da gel gidelim. Aferin. Tut elimi şimdi gel. Tut elimi. Hayır ama yeter. Daha fazla açma. Gel gidelim. Ablanlar nerede? Çağır. Ablayı çağır. Tut elimi. Heh, abla de, çağır ablanı.
Biz orada tüm organlarımızı
Ha, aferin. Bir daha de abla de.
yaşlanmak.
Çağır abla de, çağır gelsin.
Ne oldu?
Seni çağırıyor Masal. Bu buraların her yeri karıştırdı kızım ya. Ben iş yapıyordum. Dökmüş bütün bu mutfağı. Bütün mutfağı dökmüş. Hadi gelin odaya gidelim.
Tamam. Melek de zaten odada Elisa'yı bekliyor.
Elisa su yaramazlık peşinde. Hadi tut.
Biz de Elisa'yı arıyorduk. Odada yok.
Elisa'yı mı arıyordunuz? Elisa yaramazlık peşinde, o hep karıştırıyormuş. Hadi tut Elisa'yı da ablası gidin bile. Hayır, o çekmeceleri de karıştıracak. Bak bak bak, hep karıştırma peşinde. Bu hep bir yaramazlık için peşinde. Hadi gel odaya gidiyoruz biz. Arkadaşlar biz onu oyun alanına götürüyoruz. O yaramazlık peşinde. O yaramazlık peşinde arkadaşlar. Ablası onu oyun alanına götürüyor. Ben de işime devam edeyim. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.